Koruyamadık ha işte burada koruyamadık. Gel kenara, gel kenara.
İnşallah.
Nerede abi?
Var mı?
Umut'tan değil de işte yani doktorların konuşması abi iyi değil. İyi değil yani.
2 gün önce sahnede dedi konsere geldi, konserden geliyordum. Dedi ki ben öleceğim yavrum dedi. İyi değilim dedi. Zaten dedi bu içine doldu.
En son ne zaman görüştünüz?
Pazar günü konserimiz vardı.
Ne dedi size acaba?
Abim koruması ben arkadaşıyım.
Herkes dua etsin abi, diyecek bir şey yok. Herkes dua etsin yani. Herkes dua etsin ki. Daha yeni çocuğu doğdu ya.
Ya yeni çocuğun heyecanıyla duruyordu.
Daha yeni çocuğu doğdu ya. Bak işte değil mi?
Hangi fotoğraf acaba?
Şu son çocuğu.
Çocuğu mu?
Evet. Daha yeni daha sevemedi bile.
Başkanım geçmiş olsun diyelim.
İbrahim.
Ne diyeceksiniz İbrahim Bey hastanede en son sizleydi.
Dün İbrahim Bey'le biz beraberdik. Beraber yemek yedik. Üç arkadaş beraberdik. Ondan sonra da gittik beraber oyun oynadık İbrahim'le saat 11.30'a kadar. 11.30'da ayrıldık 12 gibi. İbrahim